Bugün de beraber biraz sandık açalım diyorum millet. Şimdi biraz hikaye sandığı, biraz artefakt sandığı falan açacağız. Yani almayı umduğum birkaç bir şey var açıkçası ama asıl açma nedenim arkadaşlar tabii ki malzemelerimin yavaş yavaş tükenmeye başlaması. Bu arada ihtişam nişanım da birikmiş, bunları harcamam lazım arkadaşlar. 60.000 olduktan sonra artık ilerlemiyor. Onun bilgisini vereyim, benimki de dolmuş. Bunları bir ara harcasam iyi olur. Her neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi 3300 kadar titan bileşen paketim, 4000 kadar, yani 3400-4000 kadar da şey var. Boyut özü var. Biraz bunlardan biriktirmek için açacağım zaten, asıl açma nedenim bu. Artefakt sandığı falan da açacağız. Artefakt sandığından da Moon Knight artefaktını almayı çok istiyorum. Çünkü Moon Knight karakteri bende kategori 4 ve artefaktına ihtiyacım var. Kategori 4 karakterlerde artefaktların önemli olduğundan zaten bahsetmiştim. Tabi bunun dışında diğer artefaktlara da hayır demem. Arkadaşlar ilk olarak hikaye sandıklarından başlayacağız. Tahminimce bayağı birikti. Şöyle bakalım hatta. İşte şurada 36 tane var. Diğerlerinde de biraz biraz var arkadaşlar. İşte yani nereden baksanız 100'e yakın sandık var diyebilirim. Bir bakalım. Şöyle bu arada iyi bir şeye girelim. 5. kanaldayız. Yani neyse, burada açalım arkadaşlar. Çok fark etmiyor. Umarım iyi bir şey alabilirim. Şurada biraz az varmış. 8 tane varmış. Yani prekart çıkarsa çok iyi olur ama tabii ki şu ana kadar hiç çıkaramadım. Çıkarabileceğimi de çok tahmin etmiyorum. Oha ya. Oha. Arkadaşlar yani şunu hiç beklemiyordum. Şu ana kadar ilk defa buradan prekart alıyorum. Ve oyun lafı ağzıma tıktı bildiğiniz. Bunu hiç hiç beklemiyordum. O kadar güzel oldu ki birazdan bu kartla değişim atarız zaten. Hatta şimdi gaza geldim arkadaşlar. <laughs> Belki şunu artık tamamlayıp %14 delme yapabiliriz. Hemen birleştireceğim. Belki bir ihtimal şansım döner. Arkadaşlar bu 3. yıldız mavi gelmezse aslında prekat çıkmasında bir önemi olmayacak. Çünkü boşuna almış olacağım. Ama mavi gelirse muhteşem bir şansım olduğunu düşünebilirim. Bu arada 5 yeteneği kilitleyince 500 kristalimi de yiyecek. Bu da ayrı bir kötü yanı diyebilirim. Ama mavi alırsam o kadar güzel olur ki. Hadi. Hadi mavi ver. Hadi mavi ver. Hadi mavi ver. Niye bu kadar uzun sürdün? Hadi. Hadi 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 hadi. Ah. Evet arkadaşlar, mavi gene gelmedi. Bu kaçıncı değişim attım artık hatırlamıyorum ama mavi gene gelmedi. Arkadaşlar ben kendimi tutamıyorum. Hani bazılarımız işte şey yapabiliyor. Biriktirip de değişim atabiliyor ama ben kendimi tutabilen bir insan değilim. <laughs> O yüzden direkt değişim attım.
Yani prekartın çıkmasında çok bir önemi olmadı. Çünkü bir işe yaramadı arkadaşlar. Mavi gelmediği için çok bir işime yaramadı. Üstüne hatta 500 kristalim de gitti. Ama arkadaşlar gerçekten bunu beklemiyordum. <laughs> Gerçekten çok güzel oldu. Ama tabii bir işime yaramadı. Keşke yarasaydı. Neyse. 6 sandık daha var. İlginç bir şekilde bugün şanslıyım denilebilir. Baktınız yani artefakt sandığından da güzel bir şeyler çıkarırım arkadaşlar. Hiç belli olmaz. Tabii o Black Panther kartı yerine Luna kartı falan çıksaydı çok daha iyi olurdu. Ama tabii o kadar şanslı olabileceğimi de düşünmüyorum. Yani dediğim gibi prekart çıkarmak bambaşka bir olay. İlk defa prekart çıkartıyorum buradan ama keşke işime de yarasaydı ya. İşime de yarasaydı o kadar iyi olurdu ki. Her neyse devam edelim. Şöyle gelelim. Şuradaki sandıklarımızı açalım. Burada da 19 tane varmış. Buradan da arkadaşlar bol bol Odin Urusu almayı ümit ediyorum. Umarım çıkar. Bakalım çıkıyor. Yani prekarttan sonra verir mi artık bir şeyler bilmiyorum ama umarım verir. Devam edelim. 16 sandığımız kaldı. Özellikle arkadaşlar çift saldırı, yani çift enerji saldırısı, çift fiziksel saldırı ve çift YP uruları oyundaki en iyi Odin uruları diyebilirim. Bunlardan alırsam çok daha iyi olur. Ama şu anlık hiç alamadık tabi. Yani arkadaşlar 19 sandık mı var? 19 sandıkta en az bir tane vermesi lazım bence. Bir tane verirse güzel olur. Devam edelim boyut özü. Evet devam. Boyut özü yerine aslında Titan bileşen paketini tercih ederim. Çünkü Titan bileşen paketinde aslında bayağı eksiğim var denilebilir. Yani bayağı bayağı lazım aslında. Kasmam gereken çok karakter var arkadaşlar. O yüzden biraz lazım da bayağı boyut özü veriyor ya. Ne kadar çok boyut özü verdi. Zaten boyut özüm de fazlaydı arkadaşlar. Diğerinden 500 kadar daha fazla boyut özüm vardı. O yüzden yani biraz bile, Titan bileşen biraz daha iyi olur ama pek vermiyor tabi. Odin Urus'u alamadık gibi. Evet sanırım alamadık. Yapacak bir şey yok. Aslında prekart yetti diyebilirim. Prekart bayağı iyiydi. Yani işe de yarasaydı aslında. Mavi de gelseydi çok daha efsane olacaktı ama gelmedi. Neyse yapacak bir şey yok. Arkadaşlar 23 sandıkta buradan var. Full uyandırılmış ISO 8 çıkarmayı ümit ediyorum. Umarım birkaç tane alabiliriz. Titan bileşen paketi güzel. Özellikle Titan bileşen paketi lazım zaten. Evet şu anlık yani bir kart kısmında şansımız yaver gitti. Şuralardan pek bir şey alamıyoruz şu anda.
Hadi. Güzel. Güzel. Kritik oranı güzel. Kaçınma vermesin de arkadaşlar. Yine diğerleri bir nebze kullanılıyor. Kaçınma yani full uyandırılmış kaçınma ISO 8'i istemiyorum. Yani Kaotik en iyisi zaten. Kaotik'i alırsam daha da güzel olur. Yani şundan istemiyorum işte arkadaşlar. Çünkü hiç kullandığım bir ISO 8 diyemem. Yani hiç kullanmıyorum işte neredeyse. Devam edelim. Evet. Şu ana kadar bir tane alabildik. Bari Titan bir yaşam paketi verseydim biraz ya. Boyut özü. Boyut özü güzel de Titan bir yaşam paketi biraz daha iyi olur. Kaldı 8. Yine bu arkadaşlar bu arada yani baya baya muhtemelen boyut özüm oldu. Yani Titan bileşen paketinden şu an 1000-1500 kadar fazladır muhtemelen. Oha, ne kadar çok boyut özü verdi. 3 kaldı. Güzel, güzel. Kaotik güzel arkadaşlar. Kaotik en iyisi zaten. Ona hayır demem. Bunu istemiyorum. Yani bu da fena değil arkadaşlar. Bunu bir tek ben Kartal'ın gözünde kullanıyorum. Bir de bazen savunma set bonusu getirdiğimde oluyor nadiren. Bazen onlarda da kullanılıyor da onun dışında çok kullandığım bir ISO 8 diyemem. Son olarak boyutsal çarpışma kısmındaki 36 sandığımızı da açıp artefakt sandığına geçebiliriz. Yani tür biletlerinden artık bıktım arkadaşlar açıkçası. Yani bir ara şey yapmayı düşünüyorum. Bir ara bütün karakterlerin türünü 3-4 falan yapmayı planlıyorum. Çünkü bayağı bilet var bende. Bayağı bayağı var. Yani ama işte bir türlü fırsat bulup da yapamadım. Biraz da üşeniyorum aslında tabii, o da var da. Kaldı 31 sandık. Acaba buradan da bir CTP çıkarır mıyız <laughs> arkadaşlar? Pre kartın üstüne bir de CTP o kadar güzel olurdu ki. Ama tabii ki hiç ihtimal vermiyorum ona. Bakalım. Belli olmaz. Bugün biraz şanslıyım arkadaşlar. Belli olmaz. Bak yani baktığınız çıkar. Şöyle tür bileti olarak da 5 ya da 6 falan gelirse, özellikle 6 çok daha iyi olur. Çünkü 6 elimde sanırım sadece bir tane var. Ve onu da Venom'a basabilirim belki. Duruma göre bakacağım. O yüzden biraz 6 gelse iyi olurdu aslında. Güzel. Kategori 3 malzemesi her zaman güzel. Güzel.
Bir de arkadaşlar dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Oyun evet güzel, 5 yıldız güzel. Oyun lafı ağzıma tıkmayı çok seviyor. <laughs> Yani tam şeyden şikayet ediyordum arkadaşlar. Şu ana kadar hiç prekart alamadım. Vay ne zaman çıkaracağım da vay ne yapacağım da bilmem ne falan diye yakınırken pat diye verdiği şeyi, prekartı, harbiden lafı ağzıma tıktı ve bu ilk yapışı da değil arkadaşlar. Daha önce de böyle çok oldu. Yani ne zaman şikayet etsem aslında böyle arada arada oyun veriyor. <laughs> Yani herhalde işin sırrı şikayet etmekti. Biraz şikayet edersek <laughs> belki biraz daha malzeme verir. 13 sandık kaldı. Yani şimdi de CTP'den mi şikayet etsem belki o zaman verir diye düşünüyorum da. Her neyse. 12 sandık kaldı. Evet. Tür geliştirme biletlerine devam ediyoruz. Kategori 3 malzemesi verseydi biraz ya. Evet, devam edelim. Şu an çok iyi gitmiyoruz. Void özü güzel de Titan bileşen paketi verirse biraz daha iyi olur. Ondan elimde az çünkü. Yani en kötü arkadaşlar boyut özünü bir karakteri 80 level atmak için kullanırım biraz. Hani oralarda falan işime yarar. O yüzden fark etmiyor. Yani ikisi de olur ama Titan bileşen paketi biraz daha iyi olurdu tabii açıkçası. Bayağı boyut özüm oldu bu arada. Yani kesin uçmuştur. Bir bakacağım envantere birazdan ama 5-6 bin olmuştur diye tahmin ediyorum. Şöyle bakalım. Oo ne 6000'i 7000 olmuş. Arkadaşlar 7400 kadar bundan olmuş. 4200 kadar da bundan olmuş. Baya baya aşmış yani 3000'den fazla fark var arasında. İlginç. Şimdi arkadaşlar biraz da artefakt sandığı açalım. Yani ben bugünkü şansımla belki baktığınız bir de artefakt çıkarabilirim. Bir deneyelim şansımı. Ne kadar var elimde? Ben nereye girdim ya? Ha, şuraya girecektim. 2500 kadar var. 10 kere açabiliyoruz. Bu arada yeni artefaktlar da var. Aslında bunlardan şöyle bir bakalım da özelliklerini unuttum ben bunların. %80 ihtimalle kritik saldırıda temel kritik hasar. Bu kötü arkadaşlar ya. Çığlığın artefaktı gördüğüm en kötü artefaktlardan biri. Ama bir dakika. İçgüdü kendisi temel kritik hasar diyor. Evet, içgüdü kritik hasar demiş. Arkadaşlar içgüdü kritik hasar olsaydı aslında güzellerdim. Yani hatta bayağı da iyi olurdu öyle söyleyeyim. Ama temel kritik hasar diyor. Bu kötü. Cidden gördüğüm en kötü artefaktlardan biri. Hatta belki en kötüsü bile olabilir. Çığlık istemiyorum kesinlikle. Ajan Venom neydi? Evet, Ajan Venom'unki destek artefaktıydı. O da güzel. Venom'unki neydi?
Saldırı artışı vardı. Güzel. Biraz da can artışı falan var. Güzel. Yani Venom da olabilir. Toxin'e bakalım. Evet, Toxin de güzel gibi. Ama sanırım Gore favorimdi. Evet, Gore'unki çok güzel arkadaşlar. Gore'unki bayağı güzel. Yani Gore da alsam aslında hiç fena olmaz. Şimdi bir başlayalım açmaya. Bakalım alabilecek miyiz? Çöp. Bari 3 yıldız vereydim be. Bir tane verdi. Devam edelim. Devam. Devam. Evet şu an. Aa, ama ya. Arkadaşlar White Fox verdi de White Fox'tan elimde zaten 4-5 tane mi ne var herhalde. Bayağı bir vardı. Bilmiyorum kaç tane var ama yani bayağı vardı bende ve White Fox'un artefakt da iyi değil zaten. Hani iyi bir artefakt değil. O yüzden hani gram sevinmedim desem yalan olmaz. Pek bir işime yaramayacak. Şöyle devam edelim. Ve bu da sonuncuydu. Evet. Buradan bir White Fox aldık da şöyle White Fox'a bir bakayım. Hani gördüğünüz gibi arkadaşlar elimde varmış zaten. Ne diyor? Saldırıda uygulanacak olan kendisi. Can yenileme arkadaşlar. White Fox destek karakteri. White Fox'ta bizim zaten çok can yenileme ihtiyacımız yok. Hani gene 5 yıldız diye bunu kullanacağım da. 3 yıldızdan daha iyidir her türlü. Ama zaten elimde hatta bir tane yedek de varmış. Bir tane de takılı vardı. Bir de zaten işe yarayan bir artefakt da değil. O yüzden dediğim gibi buna pek sevinmedim. Şöyle parçala kısmından parçalayacağım artefaktlar varsa aslında biraz daha parçalayabilirim diye düşünüyorum. Şu ek alınan eklenme hasarı kalsın, işime yarayabilir. Konsantrasyonu parçalayacağım. İçgüdü kritikleri hiç parçalamıyorum arkadaşlar bu arada. Onlar güzel oluyor. Kritik oranı da parçalamıyorum. Kritik hasar azalmasını parçalayabiliriz. Delme kalsın. Şunları parçalayalım. İçgüdü kritik hasarı bu dursun. Evet, bu kadar mı? Sanırım bir kere daha açabiliyoruz. Şöyle girelim. Bir Moon Knight verseydin ne olurdu be. Neyse. Evet arkadaşlar, genel olarak böyle aslında şanslı bir şeydi. Sandık açılımıydı ama şunu 6 mavi yıldız yapamadım. 6 mavi yıldız yapsaydım 3 delme daha gelecekti ve %14 delmem olacaktı. Güzel de olacaktı. Şunun için hala Luna kartını bekliyorum değiştirmek için. O yüzden ona pek bulaşmıyorum. Diğer arkadaşlar Luna kartı gelene kadar biraz daha diğer kartlarımı düzenliyorum. Şuradaki kartlarımı. Quicksilver bittikten sonra diğer iki karta geçebilirim belki full mavi yapmak için. Tabii onlar için biraz prekart biriktireceğim. Çünkü bunların özellikleri güzel. Riske giremem o konuda. O yüzden bayağı bir prekart biriktireceğim onlara girmeden önce. Ama şunu tabii ki kesin olarak full mavi yapmayı düşünüyorum da işte. Yani o çıkan prekartla şunu mavi yapsaydık var ya efsane olurdu da.
Her neyse. <laughs> Çok bir işimize yaramadı. Evet millet, genel olarak video bu şekildeydi. Daha çok sandık açma videosu. Devamı da gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Siz ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Sizce yani size ne çıkıyor daha doğrusu, bu sandıklardan adam akıllı bir şey alabiliyor musunuz bu aralar hiç? Bunu yorumlara yazın. Tekrar görüşmek üzere millet. Bay bay.